Evet değerli dostlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün günlerden pazar, artık finalize yaptık. Yani son kombi. Kombimizin neyi vardı? Abi istersen kamera arkası sen söyle. İnsanlar seni görmüyor. Söyle abi.
F4 veriyordu günlük, F5.
Yani F4 hatası veriyordu. ECA. Bakın kombimiz Proteus Plus ECA. F4 hatası veriyordu. Doğru mu abi?
Evet.
Değerli dostlar, F4 hatasını bu kombilerde genelde hava akış prostatından, yani hava akış metreden yapar. Bunu değiştirdiğiniz zaman sorun çözülür. Ama aması var değerli dostlar. Bu bilgileri sizlerle paylaşırken siz kendi işinizi kendiniz yapın diye bu videoları çekmiyoruz. Bu videoları bilgi sahibi olun ama benim gibi işin hakkını verebilen birçok usta var. Çağırın işinizi halletsin diye çekiyoruz. Bilgi sahibi olun diye. Yani mutlaka ustalar baksın. İşin ehli baksın. Bizim gibi ustalar gelsin, işini yapsın gitsin. Bir de değerli dostlar, yine bu arızayı çok zor bir ihtimal anakarttan da verir. %10 bir ihtimal. Bu kombilerde size hadi bir teknik bir bilgi vereyim. Yani babanızın oğlu bu bilgiyi vermez. Bu kombilerde kablo normalde teorik olarak kablo kopuk, görme şansınız zayıf. Ama ölçü aletiyle ölçtüğünüz zaman kopuk oluyor. Yani şu hava akış sensörünün kabloları muhtemel bir durum ama üzülerek söylüyorum, çok muhtemel bir durum. Çok sıklıkla karşılaştığım, özellikle benim bu kombi modelinde kopabiliyor. Bu da size bir ek bilgi olsun. Babanızın oğlu bu bilgiyi size vermez. Ben size veriyorum. Arkadaşlar bilgi paylaştıkça çoğalır. Hani siz diyorsunuz ya detaylı video, detaylı video. Alın işte mesleği ifşa ediyoruz. Ne olacak bakalım. Ulan 100 müşteride 100 müşteride bir müşteri yapabilir. O da yapabilirse. Bak burada bir püf noktası var. Mesela abime dedim ki abi istersen kombi şey yanmasın. Şöyle yapalım abi. Sen söndür orayı. Orayı git abi söndür. Ben biraz daha konuşayım istiyorum. Keyfe geldim. Şimdi değerli dostlar şöyle bir olay var. Bakın. Bazı şeyler videoda izliyorsunuz. Videoda izliyorsunuz. Videoda izlediğiniz gibi değil arkadaşlar. İşin bazı püf noktaları var. İşin bazı püf noktaları var. Bak ben size bundan sonraki süreçlerde hiçbir kombicinin vermeyeceği bilgileri vereceğim. Beni takipte kalın. Yalnız gerçekten benim verdiğim bilgilerle yapabilen varsa helali hoş olsun bilgilerim ona. Ama yapamayan varsa özelden yazsınlar, gene yardımcı olacağım. Farklı illerden özelden yazsınlar, gene yardımcı olacağım. Abi yamuk tutma kamerayı. Şöyle düz tutalım. Şimdi değerli dostlar, yine söylüyorum, bu arızayı şu anda abimin sıkıntısı Hava prostatı, yani hava akış metre diye tabir edilebilir. Bu yani iki türlü de ismi vardır bunun. Genelde hava prostatı diye de tabir edilir. Bu arızalanıyor. Bunun arızalanma sebebi değerli dostlar iki türlü arızalanır bu. Birinci muhtemel arıza şu kare görünen yerde platinler artık özelliğini kaybediyor. Yani sinyali kesiyor. Karta gitmesi gereken sinyali göndermiyor. Yani burada omaj kayboluyor. Omaj deyince işten anlayan meslektaşlarım beni çok iyi anlar. Burada omaj değeri düşüyor. Dolayısıyla bu anahtarlama yapamıyor. Yapamadığından dolayı merhaba cici kız. Yapamadığından dolayı sen kameraya çıkma hadi bakalım. Yapamadığından dolayı sıkıntıya sevk ediyor. Yani F4 hatası veriyor bu kombilerde. Bir de bakın şurada görmüş olduğunuz hava ile alakalı, yani basınç ve emiş olmak üzere iki tane girişi var. Burada takılmalar meydana gelebiliyor. Buradaki takılmalar meydana geldiğinde bakın yapacağınız hareket şu. Bir tane vurursun böyle. Acı mı ha? Bir tane daha vur. Vurduğunda bu çalışır. Normal artık çalışmaya başlar. Normal çalışmaya başlar. Ama değerli dostlar, ben presistatlarda, hava akış metrelerde, yani bunlarda tamam ben bunun üzerine vurdum, çalıştı. Müşterinin parasını alayım gideyim. Bu yanlıştır. Bu arızadan dolayı müşteriye gittiysen sen bunu vurduğun zaman çalışabilir. Ama onu ne yaparsın mesela? Diyelim yanında yedek malzemen o an için yoktur. Hani geçici bir süreç, bir ertesi güne kadar idare edecekse o şekilde bırak git. Ama ben bunu tavsiye etmiyorum vurup çalıştırmayı. Bunu komple değişmesinden yanayım. Yani ben bunun içini de söktüm zaman zaman. Bu prestir, sökülmez ama kestim bunu. İçini hani baktım burada bir lastik var, toz var, pislik var, platin meme yapmış. Anlatabildim mi? Yani simsiyah olmuş, değmesi gerekiyor, sinyal göndermesi, omaj olması lazım. Omaj yok. Bir sürü sıkıntılar değerli dostlar. Dediğim gibi bu iki türlü faktörden bozulur bu malzeme. Bir tanesi bu kontaklama bölümü, diğeri de hava akışı ile alakalı olan bölüm. Değerli dostlar, bilgiler paylaştıkça çoğalır. Ben size paylaşıyorum. Yapabilen varsa yapsın, yapamayan varsa benden teknik yine bilgi destek de alabilir. Hiçbir o konuda sıkıntıya sokmasın kendini. Kesinlikle benden bilgi destek alabilir. Ve son olaraktan yine söylüyorum, ben bu kombide bakın modelini tekrar paylaşıyorum. ECA Proteus Plus.
Şimdi bu kombide ben çok sık rastladım. Bunun normalde karttan hava akış metreye, yani hava prestatına giden kablo şurada sıkışıp kalıyor şu halde de değerli dostlar. Burada sıkışıp kalıyor. Dolayısıyla fabrikasyon da olabiliyor bu. Başka bir sebepten dolayı kablo ezildiğinden dolayı fiilen baktığın zaman kablo sağlam fiilen. Ama lütfen bununla aldanmayın. Ölçü aleti kullanma yeteneğiniz varsa ya da yeni meslek edinen, benim videolarımı takip eden kardeşlerim, yeni meslektaşlarım varsa işi öğrenmek isteyen, bu kablonun omajını mutlaka kontrol edin. Bir de yine bir bilgi paylaşıyorum. Hiçbir usta söylemez. Bu kablo sağlam. Bu da sağlam. Hemen adama kart deme. Bu kabloyu takip et. Buradaki pinin, yani girdiği yerin değerli dostlar, orada oksitleme de oluyor. Bunlarla da çok karşılaştım. Daha başka etkenler de olabiliyor ama aklıma geleni paylaşıyorum, söylüyorum. Daha farklı arızalarda gördüğümüz oluyor. Ama genel olaraktan, genel itibariyle resmen söylüyoruz yani. Mesleği ifşa ettik. Yani birisi, şimdi bir kardeşimiz bazen kötü yorumlar yapan oluyor. Ben kötü yorum yapana iyi yorum yapıyorum. Yani onun Allah'tan korkusu varsa, o kötü yorum yapanların Allah'tan korkusu varsa bıraksınlar bu işi. Orada yorum yapmayla, o kötü yorumları yapmayla benim şeyim, değerim düşmez. Ben altın gibi adamım. İnsanlar beni biliyor. Benim hizmet verdiğim yer Kocaeli, Çayırova, Gebze, Darıca, İstanbul'da Kartal'a kadar gittiğim zaman zaman oluyor. Ama genelde bu civarda hizmet veriyorum. Ve bu işin hakkını layıkıyla yapan bir insanım. Telefonum sürekli çalıyor, durmuyor. Görüyorsun değil mi Volkan abi?
Aynen.
Sürekli birileri arıyor. Sürekli abi şunumuz var, bunumuz var, gel yap diye. Sürekli bir meşakkat. Dolayısıyla peki şimdi şunu da sorabilirsin. Abi bunu değiştirirken neden hani biz görmedik? Bunun değişim videosu da zaman zaman olacak ama abimin kendisi esnaftır. Abimin fazla zamanı olmadığından dolayı zamanından çalmamak adına, hani zamanını çarçur etmemek adına direkt pratik bir şekilde arızayı tespit ettim, buldum, malzememi değiştirdim. Bu eski malzeme çöp, bir işe yaramaz. Anlatabildim mi? Hiçbir işe yaramaz. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir saniye Volkan abi. Nereye gitti lan o parçaya?
Alta gitti.
Alta mı gitti? Görebiliyor musun abi? Her neyse, ben müşterilerin gözünün önünde evi fazla ifşa etme. Şöyle sorun değil. Bakın bu hiçbir işe yaramaz. Gördünüz mü?
Hiçbir işe yaramaz. Gördünüz mü değerli dostlar? Ya abi niye kırdın? Bir şeye mi sinirlendin? Yok abicim yok. Bu kimsenin işine yaramayacağı gibi benim işime de yaramaz. Anlatabildim mi? Çöp bu. Bozulmuş. Bu amacına uygun bir şekilde bu zamana kadar hizmet etmiş. Hizmetini yapmış. Kaç yıldır kullanıyorsun abi?
2011'den beri.
2011'den beri bu yapacağını yapmış. Bundan sonra zaten bu çöp.
Belki de fazlasıyla yapmış yani, değil mi?
Fazlasıyla yapmış abi. Peki Volkan abi, şu anda periyodik olaraktan kombini yaptık. Herhangi bir problem yok. Şimdi şöyle bir tekrar bir derece yükseltmesi yapayım. Muhtemelen ateşleyecektir. Şöyle 45'e alayım. Bu deneme amaçlı. Zaten hemen ben müdahale edeceğim şey yapması için. Beklemeyeceğiz. Hatta biraz fazla alayım. Şeye fazla artırayım ki hani ateşlediğini son bir defa görelim. Hiçbir kombi 70 derecede yanmaz değerli dostlar. Bilginiz olsun. Kombileri yoğuşmalı kombilerde 45, 46, 47, 48, 49, 50 yoğuşmalı kombilerde. 50'yi geçmesin. 50'den sonra da yoğuşma yapmaz kombi. Yoğuşmalı kombilerde. Aklınızda olsun. Hermatik kombilerde de 45-50 arası yakarsınız. Fazla da kombiyi zorlamayın. Sistemsel bazı sıkıntılara neden olabilir. Bu yanma ile alakalı, gazla alakalı patlamaları değil de genelde suyla alakalı patlamalar yaşanabilir. Siz o karelere kendinizi düşünmeyin. Hatta ben biraz daha vereyim şöyle 74, 77. Bu kadar tabi olmaz. Bu çok anormal bir şey. Biz şu anda hani ateşlesin diye, sensör hissetsin diye şey yapıyoruz bu şekilde. Dediğim gibi değerli dostlar, bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu videoları neden çekiyoruz? Sizlere daha iyi bir hizmet vermek adına çekiyoruz. Şimdi buradan ben yine bazı meslektaşlarım da yorum yapıyor. O meslektaşlarımdan Allah razı olsun da. Kardeşim herkesin, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Doğru mu abi? Bak şu an aldı. Gördün mü? Şimdi ben buradaki yükseltmemdeki sebep o malzemenin zaten sıfır malzeme abi. Bir sıkıntı olmaz da. Sıkıntı olacağından değil. Yandığını son bir defa göreyim istedim. Bak alevi aldı. Herhangi bir problem yok. Şu an Volkan abi minimize'de, yani minimize'de, yani minde duruyor abi. Anlatabildim mi? Senin şu an kendi seni tatmin eden yerde duruyor abi. Sıkıntı yok. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Kullandıkça bize dua et. Peki abi senin söylemek istediğin bir şey varsa videoyu kapatalım.
Sağ olsun usta. Eline sağlık.
Videoyu neden uzun tutuyorum onu da söyleyeyim. Kanalımız artık bundan sonraki videoları uzun istiyor abi. Çünkü uzun olduğu zaman bir şey geliyor. 2-3 dakikalık videolara pek bakan olmuyor. O yüzden böyle biraz uzun uzadı uzadı uzaya oldu.
Anladım. Herkes faydalansın.
Faydalansın. Hem de zaten gereksiz konuşmuyoruz. Bilgi veriyoruz. Dediğim gibi çok farklı içerikler gelecek.
Gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Tabii her yerde video çekemiyoruz. Her yerde video çekme olanağımız mümkün değil değerli dostlar. Yani zaman zaman böyle hani fırsat buldukça videolar çekip atıyoruz.
Tanıdıkların evinde galiba.
Ya işte genelde tanıdıklarımızın evinde çekiyoruz. O kesinlikle doğrudur. Bir de nazımızın geçtiği eşimizin, dostumuzun ya da hiç tanımadığımız bir yere gittiğimizde böyle hani günün son kombisi ise şayet diyoruz ki abi hani bir video çekebilir miyiz? Evi ifşa etmeden sadece bura görünecek falan. Sadece kombiyi görecekler, beni görecekler falan, işte ben anlatım yapacağım, bilgi vereceğim falan. O da abi diyor ki ya ne olacak diyor. Zaten YouTube diyor bir şey kaynıyor. Videoyla kaynıyor diyor. Çek diyor. Sıkıntı yok diyor. Zaten ne olacak? Adamın evini çekmiyorsun ki abi sen. Bir şey ifşa etmiyorsun. Tamam çek abi diyor. Çekiyorsun öyle. O şekilde işimiz görülüyor. İşimizi bize video çekmek konusunda bize kesinlikle destek olan bütün abilerimizden, kardeşlerimizden Allah bir değil bin kere razı olsun. Peki abi ben kapatmak istiyorum. Son olarak bir şey söylemek istiyorsan duygu düşünce.
Eline koluna sağlık usta.
Evet.
Yani herkese sizi tavsiye edeceğim inşallah.
Tavsiye edersin. Tamam.
Yani tanıdıklarıma.
Tamam abi.
Yani işinin ehli olarak sizi tavsiye edeceğim inşallah.
Evet. Peki abi. Ben ne demek?
Elinize sağlık tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun.
Şu karanlık günleri aşacağız inşallah. Yani 10 yerde deprem oldu.
İnşallah.
10 ilimizde. Rabbim Türkiye'mizin başı sağ olsun. Bizlerin başı sağ olsun.
Amin.
Rabbim bize metanet versin. Rabbim hala enkaz altında olan kardeşlerimiz varsa Rabbim yar ve yardımcıları olsun ve son olarak orada çalışan, hizmet eden ne kadar insan varsa hepsinden Allah razı ve memnun olsun.
Amin.
Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.